Herkese merhabalar arkadaşlar. Şu anda bir market videosu çekiyoruz. Biz şu anda bu yani puzzle olarak şöyle. Bunlar para olacak. Şöyle ipler falan, bebekler falan koydum. Şurada oyun hamurları. Şöyle sarıyla yeşil. Bunlarla belki oynayabiliriz bugün. Şimdi şurada işte oyuncak falan. Bu da çim çekmek. Şimdi bu kaç liraymış? 1 lira gökkuşağı. Şimdi bakayım size gösterelim. Bu annemin telefonuyla çıkıyorum. Yani kamera olarak. Özür dilerim arkadaşlar. Çok özür dilerim arkadaşlar. Şu anda annem bana kızacak ama doğru düzgün yaptı. Biraz kamerayı annem gelecek. Bir şey olmaz. Şu anda bu parayı atıyoruz. Atıyoruz, acaba bana ne çıkacak? Attık yani, atın arkadaşlar, bekleyin. Parayı alamıyorum ki. Şöyle. Şimdi şuraya. Şimdi buraya. Lan oğlum çekil ya işte. Hayır arkadaşlar. Şimdi bunları altı koyacağız. Altına bana gelecek. Bana geldi. Neyse. Bir şey olmaz. Atıyorum bu parayı. Uy, aslında ben yapıyorum. Gerçek değil. Deli battı. Benim bebek çıktı. Bana böyle. Ha? İşte bebek. Alın. Yumurtacık. İşte bunu aldık. İşte bu yok şu anda burada. Şimdi acaba bana ne gelecek? Şunu istiyorum arkadaşlar. Bunu istiyorum. Kırmızı olanı istiyorum. Çok istiyorum. İşte tabii kaç liraymış? 25 lira, 25 lira bana bu var. Arabanın resmi şöyle göstereyim. Siz yoksunuz. Görüyorsunuz değil mi aslında ben? Şimdi atıyoruz. Bana burada da varmış. Niye buradan atmadım ki ben? Neyse atıyoruz. Attım. Oo, inşallah bana bir şey çıkar. Şu an ben yapmıyorum arkadaşlar. Oldu. Bunu aldım. Maymunla okuyabiliriz. Şöyle içte şöyle. Böyle resim var. Burada şey var. Burada arkadaşlar falan. Şöyle.
Evet, işte böyle şeyler. Bunu da aldık. Hulk istemiyorum. Hulk istemiyorum. Sıkılmak istemiyorum. Orada dursun arkadaşlar. Bunu şöyle ortaya alalım. Ortada dursun. Her şey gözüksün yani. Bunları aldım. Paralarım burada. Şimdi şunun annesinin kafası burada. Anne değil aslında, baba. Şöyle bak, yakınlarınca aşağı iniyor biliyor musun arkadaşlar? Şimdi atıyoruz bunu. Attım. Abi şuradan geliyor. Yay, aldım aldım bunu aldım. Çok güzel. Saçım çok olduğu için bunları takamıyorum. Bunu yarın takacağım. Ağzımdan kaçtım aynı anda. Yine şu anda benim telefonumu alacağım biraz sonra. İnşallah bunlar çıkar. İnşallah şu anda oynayacağım. Onlar en son gelecek. Şimdi bunu istiyorum bir de. Kaç liraymış şu an? 25 lira. 25. Ya dur, 24. 25 tamam. Yine dilendi. Aa, Miraç. Anam. Arkadaşlar özür dilerim. Annem görmesin yeni telefon. Sesi yok. Geliyor. Yeah! İpi aldım. İpi aldım. İpi aldım da ipi oldu. Bu ne ya? Aa, bağlamışlar ipi. Bakın neyle. Şöyle bir ip. Bunu maaşlı gibi kullanabiliriz. Şunu da aldık. Yeah. En sevdiğim geldi. Benim boyum kadar, şuna bakar mısınız? Oo, benim boyumdan büyük. Oha. Nasıl kaçtım? Yani ne hediye etti bana? Oo, uzakta duruyorum, gördünüz mü? Tamam. Şimdi ne geliyor? Para atıyorum.
Evet, şimdi çekmekten çıktı. Onu da sevmiyorum ben zaten. Şimdi bu çıkmasını istiyorum. Burada bir sürü paramız var. Burada kaç tane kaldı? 4. Yani bu yetmez. Yani bu geldi. Sonunda bu geldi. Bunu istiyordum ya. Bunu istiyordum. Çok güzel arkadaşlar. Şimdi bu geliyor. Allah belanı, Hulk'a bak ya. Hulk'u ben sevmiyorum. Bir de sen kafa var, onu izliyorsunuz. Bu daha çok korkunç. Biliyorum da onu veriyorum. Çok korkunç. Ağzını yediğini görüyordum yani. Şimdi de bu geldi. Zaten bu kalmıştı. Bunu da biliyoruz. 25 lira. Oo, çok güzel para vermişim. Bunu kaldırıyoruz kasayı. Oyunu bunlarla oynayacağız. Sırayla. Sırayı çok merak ediyorum. Açalım. Miraç gelmesin Miraç. Sabah yani video çekmiştik. Deniz videosu. Miraç altını açmıştı. O yüzden video çekemedik. Allah. Allah. Allah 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 Allah. Allah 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 Allah. Allah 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 Allah. Aşağı düştü. Neyse. Ay çok güzel. Wow. Hepsi ya. Yumuşacık. Ay. No, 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 no. No, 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 no. Şöyle. Burada kabloslar da vardı. Dur onları da alayım. Bunun içinde de var. Aa, burada daha da paralar var. Şöyle aynı yere koydum. Legolar da varmış. Oynamaya devam edelim. Bu kuruyacak yumuşacık. Ben bunu çok beğendim. Altın rengi. Dışarıdan geliyor. Ben video çekiyorum. Video çekmeye uğraşıyorum. Onlar ne yapıyor ya? Şöyle. Şöyle kasayı getirelim mi? Paralarımı geri alacağım. Kaç lira para atmışım? 20, 30, 31, 32, 33 tane. Artık annemi çağırayım, annem de gelsin.
Anne. Anne. Şimdi ben onu böyle yaptım onu yanlarını. Miraç sen gelme. Miraç sen gelme.
Top
<laughs>
Tamam gelsin gelsin.
oyunu oynuyor.
Ama gel bir tane şort giydirelim altına.
Ama anne top oyunu oynuyorum ben.
Tamam oyna.
Ay.
Bekle burada da şortunu giydireyim hemen.
Miraç gibi çağırdım. Miraç sen şuraya gelme, sakın buraya gelme çünkü adamlar görür, tamam. Miraç şortunu giyiyor. Sonunda çok şükür.
Dur bir dur bir dur.
Ya, ama anne ben böyle oturuyorum.
Tamam otur da hep şortsuz geziyorsun evin içinde.
Miraç da oynayabilir oyun hamurlarla.
Sen de oynayabilirsin. Bak ablam gösteriyor. Kalk bakayım.
Tamam.
Yumuşayacak biliyor musun bunlar? Gel.
Hadi oynayın da video çekiyor abla.
Yeni mi?
Al oyna. Gel. Gel yanıma otur.
Hadi yanına otur ablanın.
Bak ben bunları aldım.
Güzelce oynayın.
Yani bir şey yaptım, eziyorum işte. Tamam. Şöyle.
Baksana baba.
Aa, bunu Miraç açıp şunlarla çekin.
Ben görüyorum. Aferin. Orayı gösterin, ben videonuzu izleyeyim.
Miraç bak. Miraç. Bak sana bu çıktı, bana bu çıktı. Kelebek çıktı. Miraç'a Yunus. Bakın şöyle gözükmüyorsa. Böyle.
Yunus, evet Yunus'tur.
Bak burada göstereyim. Miraç kafanı çeker misin? Şöyle. Göstereyim, Miraç'a Yunus çıktı. Bana da ne çıktı biliyor musunuz? Kelebek.
Bana da Yunus.
Yunus. Hayır Yunus değil o.
Evet. Hı?
Babama göstersene. Baba şu ne?
Evet, Yunus balığı.
Ha, Yunus balığıymış. Ben kelebek yapacağım kendime. İyi ki sarıyı almışım arkadaş.
Ben de.
Biraz çekilir misin kameranın önünden? Gel yanıma.
Tamam.
Sen bu kamerayla çek. Ya da ben... Sen bunu al, ben bunu alayım. Sen bu kamerayla çek. Ben de bu kamerayla. Ben güzel. Heh. Arkadaşlar şuradaki benim şeyim. Miraç kendi bu, bak bu senin, ben bu senin kameran, bu benim kameram. Heh. Oldu işte. Ay ben şöyle kayayım birazcık, ben gözükmeyeyim. Heh. Şöyle.
Bakın ben küçücük bir top yaptım.
Evet Miraç bakayım. Aa karışmış.
Karşısında da gım sayırla yeşil oluyor. Öyle bir top. Bak bir top yaptım ben. Ben topu yaptım.
Miraç yapma öyle.
Sen de mi top yapacaksın?
Evet.
Ama ben daha büyük.
Aa, benimki küçücük oldu. Biraz sen bunu göstereceğim, ben bunu göstereceğim. Bakın.
Bakın.
Çok güzel. Benim görüntüm daha güzel.
Asıl benimki.
Benim küçük.
Ama sen benimkimden görünüyorsun.
Da da da. Sen de benimkinden görünüyorsun. Kolun gözüküyor. Ha, ha, ha.
Ama seninki daha da çok görünüyor.
Ya hadi.
Ya ama.
<laughs> Dur ben bir tane daha şişe getireyim, onu da ben. Sen konuş. İstediğin.
Tamam.
Bir tane daha şişe alacağım biraz. Tamam.
Tamam.
Ben geldim. Haydi tatilmeyeceğiz artık. Şunu da çek ya, burada durup duruyor. Şimdi bu seninki, tamam mı? Al bakalım, seninki geliyor. Bu seninki. Bak kendin gözüküyorsun. Bu da benimki. Tamam mı? Anlaşıldı mı?
Anlaşıldı.
Tamam.
Ben daha büyük yaptım.
Of, bu da olmadı. Ben birazcık yana geleyim. Tamam.
Aha.
Şimdi <laughs> bu nasıl gülme ya?
<laughs>
Ya olmadı. Sen birazcık öte kay.
Bak ben daha büyük yaptım şundan.
Şimdi arkadaşlar benimkini versene ya.
O benimki, benimki.
Aa, benimki nerede? Ha, burada. Acaba nasıl bir renk olacak? Çok merak ettim.
Araba ayarım yok.
Benimkini biraz daha almışsın.
Ya!
Baba benimkini almış.
Tamam, değiştirin bazen de.
Birazını alacağım.
Al.
Ha, ne yaptın? Düşürdün.
Bakalım ne olacak. Şunu da yapayım.
Oo, sen benim sarılarımı aldın.
Ne olur.
Miraç bir koysana ikimizinki de hangisi güzel. Bizimkini aldı. Bakın. Hayır alamazsın ki, karıştı bak.
Ya küçücük, küçücük oyuncum, minnacık top gibi.
Hayır. Hayır sen çok bir sürü aldın.
Bak şu kadarcık.
Olmadı.
Bak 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 şu kadarcık.
Sen benden alırsan ben de senden alırım.
Bak bak şu kadarcık, şu kadarcık.
Al bak. Sen de bana ver.
Olmadı ki. Ver. Hadi bakalım.
Karıştırıyoruz. Arkadaşlar seni unuttum. Biraz sen kendi kamerana bassana.
Ama sen görünüyorsun benim kanalımda.
Oldu mu?
Aa, benimkini daha da çok şey geçecek. Ama benimkini daha da çok şey gerekecek.
Oldu mu? Aa, gözükmüyor zaman şimdi.
Benim şeylerim gözükmüyor şuradaki.
Ya biraz benim kamerama geliyor. Ya çık git.
Miraç. Güzel yapalım.
<laughs> Tam bir oraya. Ay senin kamerana bak.
Ben şimdi bir dakika oldu. Ah. Topum düştü.
Topun düştü mü yeti? Allah. İyice kafayı yemiş. Kendi de düştü. Topla birlikte düştü. O top değil, o hamur, oyun hamuru. Aa bakın.
Top mu? Hamur.
Parmağıma yapıştırdım Miraç. Yara bandı gibi. Baba hatırlıyor mu bu parmağımın o?
Yerlere atmayın.
Baba hatırlıyor mu bu parmağımın olmuştu?
Hatırlıyorum.
Arkadaşlar parmağım çok kötü olmuştu. Şöyle bir şeyler yapmıştık. Tafta koymuştuk. Nehir'in kolu gibi şöyle sarmıştık. Şey yapmıştık. Siz bana bir şeyler çizmiştiniz. Ama artık geçti. Şöyle parmaklarımdan alıyorum. Şöyle. Hop. Buralarını da yapacağım. Tamam. Çıkınca çıkar yani. Ne Miraç? Miraç değişim yapak mı?
Ay.
Benimki yumuşacık. Olur mu? Hadi bir de değişim yap.
Hayır, benimki daha da yumuşacık.
Miraç küstü. Çık çık. Sen benim oyundan çık.
Bu da benim oyunum. Bu telefon benim oyunum.
Aa, senin telefonun dolmuş. Senin videon bitti. <laughs> Dur bir daha başlatak.
Olmuyor.
Bak. Baba Miraç'ın video çekemeyecek. Kapandı.
Tam süresi dolduysa kapanmıştır.
Süresi doldu Miraç'ım, ben daha buradayım. Miraç sen resim çekilebilirsin.
Miraç. Değişik hareketler yapma.
Sen resim çekemezsin.
Gel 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 gel.
Biraz yine saçma sapan hareketlerle videonun yani.
<laughs>
Güzel şey.
Arkadaşlar.